Sayın üyelerimiz, hepiniz hoş geldiniz.
Konya'nın Beyşehir ilçesindeki av tüfekleriyle ünlü Üzümlü Mahallesi'ne yeni bir sanayi sitesi kazandırılıyor. 80 bin metrekarelik alanda kurulacak sitede yer alacak yatırımcıların yerleri kurayla belirlendi.
139 ada 6 nolu parsel.
Çekilişe Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Mustafa Akış da katıldı.
Özellikle son bir yıllık üretim süreçlerine, ihracat rakamlarına, istihdam rakamlarına baktığımızda artık üzümlü kabuğuna sığmıyor. Üzümlü her zaman üretimiyle bir domino oldu, bir sigorta oldu, bir motor oldu. Beyşehir'in ekonomisine çok büyük katkılar verdi. O yüzden Üzümlü bizim için kıymetli. Ne kadar üzümlüyü başımızın üstünde taşısak yorulmayız biz hepimiz. Bugün de burada güzel bir hizmete ilk adımını inşallah atacağız.
Mustafa Akış, toplantının ardından yer çekilişi yapılan Silahçılar Küçük Sanayi Sitesi alanıyla Üzümlü Mahallesi'nde yapılması planlanan yeni cami ve külliyesiyle toplu konut sahasını gezdi.